Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta shirt nasıl yapılır, yapılır onu size göstereceğim arkadaşlar. Ee, bir iki yıl önce arkadaşlar tişört nasıl yapılır size onun videosunu çekmiştim. iki yıl falan oldu. Shirt nasıl yapılır o zaman bilmiyorduk tabi. Yani premium falan mı gerekiyordu yani bilmiyorum. Bir şekilde yapam yapamıyorduk arkadaşlar. Bilmiyorum ben o zaman niye yapamıyorduk. Ama arkadaşlar dün bir deneyim dedim, bir daha yapabildik. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Shirt görüyorsunuz, bunlar e, en çok giyilen şeyler zaten biliyorsunuz. Almazsanız olmuyor. En önemli shirt arkadaşlar. E, bu nasıl yapılır size bunu göstereceğim arkadaşlar şimdi. Bakın böyle kollarınızı falan kaplıyor böyle. E, üstünüze istediğiniz ne varsa onu giyebilirsiniz. Yani resim olur, karakter seviyorsunuzdur, onun shirt'ünü yapabilirsiniz arkadaşlar. Göstereyim şöyle bakın. Bu arada YouTube şeyi aldım. Ee, boyuna takmalık ne neydi ya? <laughs> Hiç unuttum. Neyse. Arkadaşlar siz gelmeden önce ben bir denedim arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bakın. Şöyle bir kanalın amblemini arkadaşlar böyle bir tişört yapmayı denedim. Bayağı da güzel oldu bence. Şimdi nasıl yapılacağını geçelim arkadaşlar. Google'a giriyorsunuz. Roblox shirt template yazıyorsunuz arkadaşlar. Zaten Roblox shirt yazınca çıkıyor. Bu arada Roblox kayıtını alırken <laughs> bayağı sıkıntı oldu, o yüzden şu an arkadan konuşuyorum, biraz garip de gelebilir size. Bakın buradan Pixlr'ın Free Roblox e, Template miydi? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Ona giriyorsunuz. Sonra Pixlr X ile devam et diyeceksiniz. Pixlr E bu arada şey e, onun gelişmiş sürümü, X beleş olanı. Bakın solda gösteriyorsunuz, gösteriyor zaten e, şey e, o tabanı onun üstüne koyacaksınız. Bakın boş yerlere resim kendi şey ne koyacaksanız işte oraya resim resim bir şeylerinizi koyacaksınız. Şimdi buradan öge ekleye geliyorsunuz. Medya ekle diyorsunuz arkadaşlar. Bakın solda gösteriyor zaten, aşağıdan kaçıncı, beşinci, üstten beşinci herhalde. Medya ekleye basıyorsunuz. Oradan bir resim seçmeniz gerekiyor ya da yazı da olabilir, ne bileyim yani bilemiyorum. İstediğiniz şeyi yazabilir. Ben burada biraz boş yapıyorum arkadaşlar. Resim bulamıyorum. Arkadaşlar işte tam burada tavuğu buluyorum arkadaşlar. İşte tavuk resmimi, kanalımızın simgesi tavuk. <laughs> Bunu arkadaşlar istediğiniz gibi çevirip büyütebilirsiniz. Bakın sağdan soldan büyütebilirsiniz. Bakın böyle tam orta, bu tam karşıda insanın göreceği yer arkadaşlar. Ben buraya bunu koyuyorum. Bu sefer şey düşündüm arkadaşlar. YouTube kanalımızın reklamında oyunda yapabileceğimiz bir şey düşündüm. Bu şekilde arkadaşlar C T R L C, C T R L V ile de kopyalayıp öbür taraflara aktarabiliyorsunuz.
Arkadaşlar bir de şu şekilde Fortnite Font Generator diye bir tane site var arkadaşlar. Bu sizin yazdığınız yazıyı şekilli gösteriyor arkadaşlar. Baya şekilli bir yazı yazmanızı sağlıyor. Tek amacı bu. Fortnite Font Generator yazıyorsunuz zaten arkadaşlar Chrome'a. Bu çıkıyor arkadaşlar. Bakın şu ne istiyorsanız yazabilirsiniz. Ben Terliksi hayvan YouTube yazacağım yine. Buradan renk seçeneği falan da yapabiliyorsunuz. Aşağı doğru olacak şekilde yazıyorum arkadaşlar. Bakın Enter'a basıp boşluk bırakıyorum. Çünkü Roblox karakterlerin karakterlerinin kolu kare olduğu için biliyorsunuz aşağı doğru güzel bir şekilde gözükmesi için bu şekilde yapıyoruz. Buradan rengini seçebilirsiniz. Ben kırmızı seçmeyi düşündüm. Hem YouTube şeyi olduğu için Create P N G olarak diyorsunuz işte arkadaşlar. Sonra sağ tıklayıp bir resmi farklı kaydet diyorsunuz. Sonra istediğiniz şekilde kaydedin, fark etmez. Önemli olan bulmanız. Sonra aynı Pixlr X'e geliyorsunuz arkadaşlar. Medya ekle diyorsunuz yine aynı şekilde. Şimdi nereye kaydedilmiş ona bulmam, onu bulmamız gerekiyor. Masa üstünde değil. Bakalım. İndirilen, evet indirilen mantıken de öyle, mantıken öyle arkadaşlar, doğru. İndirilenlere inmiş. <laughs> Bu şekilde koyabilirsiniz arkadaşlar. Yani ne bileyim böyle kola koyabilirsiniz. Ben hemen bunu düzenleyeceğim arkadaşlar. Düzenleyip geleyim, YouTube amblemi falan da koymayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Göreceğiz. Arkadaşlar şu şekilde ben hazırladım. Bakın baya şekilli şukullu bir şey olduğunu düşünüyorum. Böyle hem bu arada aşağıdaki yer pantolon için, üstteki shirt için. Ben hem pantolon da yapacağım arkadaşlar bu videoda. E, aynı şeyi yüklüyorsunuz, o hallediyor zaten arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz şekilde dolduruyorsunuz. E, ben böyle kolları nasıl olacağını tam bilemem. Terliksi hayvan YouTube'u yan yazdım. Büyük ihtimalle bu şekilde doğru ama bilmiyorum, yanlış da olabilir. Büyük ihtimalle yok, yanlış arkadaşlar. <laughs> Orası kafa kısmı galiba. O da bilmiyorum, ben şöyle bir düzenleyeyim hızlıca arkadaşlar. Bunu bir daha şöyle kopyalayıp hemen düzelteyim. Ben bir daha düzeltip geleyim arkadaşlar en iyisi. Şu şekilde sorun haline getirdik arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi hemen aşağıda kaydet bölümü var. Farklı kaydet diyorsunuz. İstediğiniz şekilde kaydedin. Ben Q V W E diye kaydettim. Yani çok önemli değil. Şimdi arkadaşlar Roblox kısmına geçtik. Create'e geliyorsunuz arkadaşlar Roblox'ta. Zaten biliyorsunuz üstte Create yazıyordur. Bakın buradan arkadaşlar e, aşağı doğru ineceğiz. Evet. Bakın Upload Asset diye bir bölüm var arkadaşlar, görüyorsunuz. Oraya geliyorsunuz. Sonra oradan Asset Type diye bir yer var arkadaşlar. Tişört mü, shirt mü, pantolon mu, neyse işte. İşte hangisini yükleyeceğini seçiyorsunuz. Biz ilk bir shirt yapalım arkadaşlar. Ee, pantolon da yapacağız birazdan. Onun aynı şekilde buradan tekrar yapacağız. Arkadaşlar şu şekilde hemen upload'a basıyoruz. Buradan bizim resmimiz bu şekilde kaydolmuş arkadaşlar. Q W E diye görüyorsunuz. Bunu yüklüyorsunuz bu şekilde. İsmi, isim veriyorsunuz. Terliksi hayvan. E, YouTube yazacağım ben şimdilik.
İstiyorsanız alabilirsiniz bu arada. beş Robux istiyorsanız bir Robux'a da düşürürüm. Yeter ki istiyorsanız alın yani o, o şekilde. Görüyorsunuz. Şu açıklamaya da aynısını yapıştırayım ben. İstiyorsanız işte bu ismini yazarak arkadaşlar Marketplace'te bulup alabilirsiniz istiyorsanız. Bu şekilde de sale on diyorsunuz arkadaşlar ve beş Robux'a koydum ben demin, gördünüz zaten. Şimdi aynısını bir de pantolon için yapacağım zaten. O yüzden videoyu geri sarmanıza gerek yok arkadaşlar. Ben birazdan halledeceğim. Roblox'ta biraz geç geliyor arkadaşlar. Onu göreceksiniz. Şimdi göstereyim arkadaşlar. Şimdi yüklenmiş gözüküyor ama şu şekilde gözükmüyor. O yüzden e, birazdan hallolur diye düşünüyorum. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi aynı şekilde hemen pantolonumuzu da yapacağız. Yine avatar item şeyine giriyoruz arkadaşlar. Buradan pantolon seçiyoruz. Bakın yine aynısını yükledik. Ben yine aynısını yazacağım. Cre- bir daha söyleyeceğim arkadaşlar hemen bunu yazarken. Create'e giriyorsunuz. Ondan sonra aşağı doğru iniyorsunuz. E, load up, asset mi? Asset miydi? Upload muydu? Bir şey yazıyordu arkadaşlar. Bir, bir, video orada gösteriyordum. Bir daha bakayım ben hemen arkadan zaten. Şöyle hemen bakayım. Create'e girdik arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Aşağı doğru indik. Upload asset var arkadaşlar. Ona basıyorsunuz. Ondan sonra zaten asset type çıkıyor. Shirt mi, pantolon mu, tişört mü neyse seçiyorsunuz. O şekilde yapıyorsunuz. Bu arada ben de yaptım. O şekilde. Şimdi hemen üstüne geliyoruz. Satışa açıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz on sale yaptım. Şimdi buradan kaç Robux'a satacaksam o kadar Robux yazıyorum. İstiyorsanız bin yazın, istiyorsanız beş yazın. Sonra publish'e basıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yayınlayabiliyoruz. Arkadaşlar şu şekilde de göstereyim. Pantolonumuz oldu. Bu şekilde görebilirsiniz pantolonu. Mükemmel bir pantolon oldu. Görüyorsunuz. Shirt de birazdan olur diye düşünüyorum. Bu arada iyi gözüksün diye karakteri bir kare yapacağım hemen. Kare yapıp geleyim karakteri arkadaşlar. Biraz da boyunu yükselteceğim. Böyle çok saçma <laughs> duruyor çünkü. Arkadaşlar şu an itibariyle tişörtümüz de yüklendi. Şöyle göstereyim. Adamımızı da kare yaptık. Görüyorsunuz mükemmel <laughs> terlik hayvan YouTube yazıyor arkadaşlar. YouTube amblemi falan da var. Tavuk işaretini de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde YouTube Studio'da da istediğiniz arkadaş şey arkadaşınız olur ya da e, Nuba, zombiye falan böyle giydirebilirsiniz bunu. Mesela şöyle göstereyim mesela, ben zombiye bir koyayım mesela şöyle. Şimdi bu tişörtü zombinin içine atacağız arkadaşlar.
Ben şöyle göstereyim aynı şekilde. Bu şekilde de kontrol edebilirsiniz nasıl olduğunu falan tişörtün.
Arkadaşlar şöyle bir oyun.
Bunu da görelim dedim. Bakın oyunda bayağı da şekil duruyor. Adamın yanına geçtim mesela. Tabii ki daha havalıyız, görüyorsunuz terlik hayvan YouTube. Bu arada ayakkabıları falan olsun istiyorsanız aşağı siyah yaparsınız tam ayak kısımlarını. Yani daha iyi olabilir. Bakın şu şekilde bayağı bence güzel de gözüküyor terlik hayvan tişörtümüz. Tavuk mamuk da var. Daha ne olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu video buraya kadar da hoşça kalın. Bay bay.